Merhaba sevgili ShiftDelete.Net izleyicileri. Şu anda Stuttgart'tayız ve Mercedes'in yepyeni E-serisi otomobillerinde kullanacağı yepyeni teknolojileri yerinde görme imkanı bulduk. Şu anda biraz kamuflajle edilmiş bir model duruyor şu anda önümde. Bu modelin en önemli özelliklerinden bir tanesi hemen şurada görmüş olduğunuz sürücü tarafında akıllı telefon ile bu kapıyı açabiliyor olmanız NFC ile. Şu anda Android ile çalışabiliyor. Siz telefonu yaklaştırdığınızda bu kapı açılıyor ve arabayı akıllı telefonla çalıştırabiliyorsunuz. Birçok marka artık bu teknolojiyi destekliyor. Şu anda Android ile beraber çalıştığını söylemiştik. Yine Apple da bu ekosistemi desteklerse bir Mercedes E serisini siz akıllı telefonunuzu kullanarak, yani anahtarınızı hiç kullanmadan çalıştırabileceksiniz. Oldukça da güvenli. Bu arada bir başka teknolojiye geçelim hemen dilerseniz. Şu anda görmüş olduğunuz hepsi bir ayrı sensör. Bir sürü sensör var burada. Bu sensörlerin de yine tamamı Mercedes'in yeni E serisinde var. Peki sensörler ne işe yarıyor? Görmüş olduğunuz gibi yolda ilerlerken etraftaki bütün nesneleri, örneğin önünüzde bir araba var, burada baba var ya da çöp kutusu, bir motosikleti ayırt edebiliyor, yolcuyu ayırt edebiliyor. Buradaki sensörler de yine sizin sürüş emniyeti için inanılmaz bir data veriyor size. Bu sensörleri de şöyle görebiliriz sevgili izleyiciler. Tabi bunlar normalde aracımızda görünmeyen sensörler ama burada Mercedes mühendisleri bu sensörleri teker teker burada göstermiş. Ve devam edecek olursak bir başka yine önlem var. PreSafe diye bir hizmeti var Mercedes'in. Peki bu PreSafe nedir? Yani kaza öncesinde sürücünün güvenliğini sağlamak için çok sayıda önlem var. Örneğin burada yandan gelen çarpmaları engellemek için buradaki koltuk sürücüyü diğer tarafa, yani yandaki yolcunun tarafına doğru ittiriyor. Örneğin burada görüyorsunuz, eğer sağ taraftan bir çarpma olacağı zaman şuradaki koltuğun hemen bu kısmı sürücüyü diğer tarafa doğru ittiriyor ve o birkaç santimetre gerçekten çok önemli ve sürücünün hayatını kurtarabiliyor. Bir başka teknoloji daha var sevgili izleyiciler. O da yine PreSafe hizmetlerinden bir tanesi ses. Peki bu ses ne işe yarıyor? Hemen şu demoyu size başlatayım.
Burada diyelim ki siz sürüş esnasında devam ediyorsunuz ve şuradan bir araç çıkacak ve tam çarpma sırasında, çarpmadan hemen önce bir ses araba içerisinde duyacaksınız. Bu ses sizin kulak sağlığınızı koruyor. Böylece duyma engelinizi ortadan kaldırıyor sevgili izleyiciler. Gerçekten bu da çok ilginç bir teknoloji. Ve şurada yine E serisine ait kullanılan bir emniyet kemerini görüyorsunuz. Bu emniyet kemerine biraz daha yakından bakalım. Buradaki emniyet kemeri hem sürücünün gerçekten kendini çok rahat hissetmesini sağlıyor, hem de aynı zamanda emniyet kemerinin kendisi, yani şu görmüş olduğunuz kemerde bir hava yastığı olarak görev alabiliyor. Ve bu yine sizi, yani yolcuları gerçekten ciddi yaralanmalardan kurtarabiliyor. Kaza esnasında, kazadan hemen önce sensörler algıladığında da sizi koltuğa doğru çekiyor ve bir hava yastığı görevini üstleniyor sevgili izleyiciler. Mercedes'in E serisinde anlatacağımız o kadar çok özellik var ki biraz da şuradaki farlardan bahsedelim. Bu farlar gerçekten çok başarılı. E serisiyle beraber farlarda da bazı iyileştirmeler var. İşte onlardan bir tanesi, eğer şurada bulabilirsem göstereyim. Buldum. Şimdi eski seride şurada görmüş olduğunuz LED lambaların sayısı 24'tü. Hemen şurada yeni seri var. Yeni seride LED'lerin sayısı 84'e yükselmiş durumda sevgili izleyiciler. Peki bu ne işe yarıyor? Gerçekten çok değerli bir hizmet veriyor size. Çünkü LED lambalar hem sizin güvenliğinizi hem de etraftaki sürücülerin ve yayaların güvenliğini sağlıyor. Çünkü çok sayıda LED karşıdaki nesneyi algılıyor ve örneğin şurada görüyorsunuz, istenilen bölgeyi kapatabiliyor. Yani eğer karşıdan bir araba geliyorsa, sağınızda bir araba varsa bu LED lambaların her biri ayrı ayrı görev alabiliyor ve yazılımla çalışıyor. Bu yazılım sayesinde de etrafınızdaki kişilerin, arabaların ve aynı zamanda sizin de güvenliğiniz sağlanmış oluyor. İşte o yeni E serisinde kullanılacak olan LED lambalar bu şekilde sevgili izleyiciler. Tabii bir de arka lambalar var. Bu arka lambalarda güneş ışığında biraz daha net yanıyor. O da yine arkadaki kişileri rahatsız etmeyelim diye. Normal karanlıkta da biraz daha az şiddette enerji vererek hem güvenliğinizi sağlıyor hem de insanları gerçekten rahatsız etmemenizi sağlıyor. Çok ilginç bir teknoloji daha var burada. Car to X Communication diye. Bu teknoloji çok ilginç. Mercedes'in bir bulut hizmeti olacak sevgili izleyiciler. Bu bulut hizmetinde Örneğin hemen şurada biraz yaklaşalım.
For surfing on the internet with this module during the first 3 years.
Şurada görüyorsunuz bir kaza var diyelim. Bu kaza Mercedes'in bulut hizmetine aktarılıyor.
I don't think
Burada bir Mercedes araç kaza yaptığında
Whether it goes through this SIM card or
Mercedes'in bulut hizmetine aktarılıyor. Bir başka Mercedes bu bölgeye yaklaşırken uyarı alıyor. Bu uyarıyla beraber sürücü çok daha güvende olabiliyor. Sadece otomatik olarak değil, aynı zamanda şurada gördüğünüz gibi bir sürücü buradaki problemi manuel elle de gönderebiliyor.
everyone but us,
9 kilometreye kadar yakınlaştığınızda siz bu bulut hizmetindeki tehlikelerden faydalanabiliyorsunuz.
which was very surprising.
Tehlikeleri fark ederek kendi önlemlerinizi alabiliyorsunuz.
They don't have so many cars, of course.
Bu arada
<laughs>
Mercedes'teki yetkililerle görüştük ve görüşmelerimizde şunu söylediler. Yani biz bunu sadece Mercedes'lerin kendi aralarında bir hizmet olmaktan çıkartıp diğer markaların da bu hizmetten yararlanmasını istiyoruz. O nedenle de bu görüşmeleri yapıyoruz dediler. Hemen şuraya biraz ilerleyelim. Çünkü orada da yine ShiftDelete.Net okuyucularının çok seveceği bir başka yenilik, başka bir özellik var. O da akıllı telefon üzerinden uzaktan arabanızı park edebiliyorsunuz. Bir akıllı telefon uygulaması var. Bu akıllı telefon uygulamasıyla araçtan çıkıyorsunuz ve tıpkı bir oyun oynar gibi Mercedes'in E serisindeki bu aracı buraya park edebiliyorsunuz ya da park ettiğiniz yerden çıkartabiliyorsunuz. Bu bir AVM'deki park olabileceği gibi şurada görmüş olduğunuz gibi evinizin de bir park alanı olabilir. Uygulamanın ara birimi bu şekilde sevgili izleyiciler. Yine burada Mercedes'teki yetkililerden aldığımız bilgiye göre bu özellikle sadece E serisinde başlayacak. Peki E serisi ne zaman gelecek? Hemen onu söyleyelim. 2016'da, çünkü şu andaki hizmetler görüyorsunuz zaten, araç daha tam olarak hazır değil. Dış tasarımını biraz saklıyorlar. 2016'da bu aracı biz Türkiye'de görebileceğiz. 1.6 litre de dahil olabilecek motor seçeneklerine, şu andaki motor seçeneklerinin bir benzeriyle ama yepyeni teknolojilerle burada Mercedes'in yeni E serisini biraz daha yakından tanıma imkanı bulduk sevgili izleyiciler. Yine akıllı fren sistemi, daha doğrusu Intelligent Drive Assistant Package diye bir Hizmet daha var. O da şu anda herkese anlatılıyor. Örneğin çok enteresan. Mesela diyoruz ki burada arabayı kullanıyorsunuz. Bir yaya çok hızlı bir şekilde yola çıktı. Yani birçok araba zaten yayayı fark edip freni basabiliyor. Ama eğer gerçekten çok geç kaldıysanız burada sizi direksiyonla da yönlendirerek biraz daha fazla önlem almanızı sağlıyor. İşte şu anda videoyu görüyoruz ve aracı sizin kontrolünüzün dışında etraftaki sensörlerle beraber gerçekten muhteşem bir şekilde yayanın hayatını kurtarmış oluyor. Yine benzer senaryolar var. Örneğin burada bir başka senaryoyu izleyelim. Arka tarafa doğru çıkarken bir başka sensör gelen arabayı algılıyor ve size yardımcı oluyor. Sonuçta aracınız kazadan kurtulmuş oluyor sevgili izleyiciler. Yoldaki bütün trafik levhalarını algılayabiliyor. Yine yayalarda, yani biraz önce yayalarda olan bu çözüm burada arabada da olabiliyor. Eğer araca çarpmak üzereyseniz ve sağ taraf boşsa araç, yani Mercedes'in yeni E serisi çarpışmayı engellemek için sizi yönlendirebiliyor. Ve hızı da yine burada uydu aracılığıyla alabiliyorsunuz sevgili izleyiciler. Evet, Mercedes'in E serisi Almanya'nın Stuttgart şehrinde sergileniyor. Tabii bu haliyle sergileniyor ama gerçekten etkileyici. Özellikle güvenliğin ön plana çıktığı çok yenilikçi, çok kullanışlı, hayat kurtaracak birçok seçenek de 2016'da da Türkiye'de olacak. Almanya'dan şimdilik bu kadar.